Fenerbahçe'nin kazandığı penaltının tartışılacak hiçbir şeyi yok. Tartışanla ben futbol konuşmam. Şimdi maçı ben izledikten sonra yayına girdiğimiz için bazı pozisyonların tekrarını sonradan daha net görebiliyoruz. İlk etapta maçın aksiyonunda bir taraftan yayın hazırlığı mümkün olduğu kadar. Gerçi X'e de bazı pozisyonlar düşüyor ama onun görüntü kalitesi bazı şeyleri tam net bir vaziyette gösteremiyor sana. Fenerbahçe'nin kazandığı penaltının tartışılacak hiçbir şeyi yok. Yoruma bağlı bir pozisyonla, yani yorum nedir? Sana benim bir temasım olur. O dokunuşum sana göre çok serttir, bana göre değildir. O senin için bir penaltıdır, benim için değildir. Ama kolunu böyle açtığın noktada bir savunma oyuncusu toptan korkarak yüzüne gelmesin diye elini doğal konumdan başka bir hale dönüştürüyorsa ve o top gelip senin burana çarpıyorsa bu tartışmasız bir penaltıdır. Arkadaş ne zaman yüzümüzü kapattığımız noktada penaltı değil diye bir kavram oldu? Mehmet Topal Braga'da ben maçı anlatıyorum. Bırak böyle kaldırmayı, şu vaziyette durdu, top ona geldi, penaltı verdi hakem. İvan Bebek son dönemlerin en büyük operasyoncusu. Şimdi bu öyle bir pozisyon mu? Böyle öyle bir pozisyon değil. Değil yani. Hakemler boşuna mı bütün barajdaki oyunculara uyarıda bulunuyor? Kaldırmayın kolunuzu diye.